Hap gibi bilgilerle nabız başlığı altında birlikteyiz. Merhaba, ben Doktor Sümer Zeynep Karabey. Sağlığınızla ilgili farklı bakış açıları oluşturarak bütüncül tıp anlayışına destek vermek istiyorum. Nabız deyince frekans tıbbı, doğal yaşam ve bütünsel sağlık üzerine samimi sohbetler, uzman görüşleri ve şifa dolu bilgilerle karşınızda olacağım. Her bölümde bedenin, zihnin ve ruhun nabzını birlikte dinliyor olacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Hap bilgilerle konuya devam ediyorum ve yeni bir podcast hazırladım size. Çokça sorulan sorular arasında içme suyu, içme suyunun kalitesi nedir? Kalite içme suyu nasıl olmalı? Nelere dikkat etmeliyiz diye sıkça sorulan sorular var elimizde. Elimize geçen her berrak su gerçekten sağlıklı mı sorusu burada önemli. Suyun sadece temiz görünmesi yeterli mi? Bedenimizin yüzde altmışı tabii ki sudan oluşuyor. Ee, acaba biz ne içiyoruz? Bu yüzde altmışı hangi suyla destekliyoruz? Sindirim sisteminin suya ihtiyacı var. Tüm organların suya ihtiyacı var. İyi görmek, iyi düşünmek, hafızanın etkisi bile suya bağlı. Evet, şimdi öncelikle tabii temiz su, sağlıklı su mudur sorusuna cevap verelim. Su berrak olabilir ama bu onun sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Görünmeyen tehlikeler var içinde. Bakteriler, ağır metaller, tarım ilaçları, klor gibi maddeler içerebilir. Onun için suyun berrak olması sizi yanıltmasın. Mikrobiyolojik güvenlilik adı altında e, söylemem gereken şeyler, en önemli konular aslında birkaç madde. İyi bir içme suyunda E. coli bilhassa, salmonella gibi mikroorganizmalar bulunmaması gerekiyor. Özellikle açık kaynaklardan alınan sular, kanalizasyona yakın su kaynakları bu bakterileri içerebilmekte. Ondan ötürü açık suların analiz edilmeden tüketilmemesini önermekteyim. Kimyasallar ne durumda? Kimyasal temizlik ve tabii ki ağır metal yükü, kurşun, arsenik, civa gibi maddelerin suyun içinde birikim yaptığını biliyoruz. Su yoluyla vücuda giren bu metaller elbette uzun vadede beyin ve karaciğer sağlığını da Etkileyebilir sürekli kullanıldığında özellikle. Bundan ötürü her gördüğünüz su temiz ve arınmış bir su değildir. Aman dikkat derim. Suyun nereden geldiği kadar hangi analizlerden geçtiği de çok önemli. Ee, su satan firmaların bu analizleri yaptırmak zorunluluğu var. Siz de lütfen bu analizleri inceleyin, web sitelerine girin, orada bir bakın bakalım analiz tarihleri yenilenmiş mi ve bu su analizleri laboratuvarlar tarafından yapılmış mı? P H değeri suda önemlidir. Asit baz dengesi için suyun P H değeri genellikle altı buçuk ile sekiz buçuk arasında olmakta ve olmalı. Çok asidik ya da çok bazik sular bazı sistemleri zorlayabilir, bilhassa böbrek sistemini zorlayabilir. Onun için P H değeri dengeli olan bir suyu tercih ederiz. Suyun mineral dengesi de burada dikkat edilmesi gereken bir konu. Mesela saf su diyoruz, kulağa iyi hoş geliyor da ama saf su içmek aslında doğru bir şey değil. Ee, içinde hiç mineral yok demektir veyahut hiç hiçe yakın mineral yok. Yani genelde arınmış minerallerden demektir saf su. Uzun vadede vücuttan mineral çekebilir ve zararlı olma riski var. Magnezyum, kalsiyum, potasyum gibi mineraller içeren sular sağlığımız için daha iyidir ve tercih edilmelidir. Bunlar bazı filtrasyonlar yapıldıktan sonra sonradan ilave edilen maddeler olabilir. Arıtma sistemleri bununla ilgili bilgi veriyor. Aynı zamanda hazır içme suyu alıyorsanız, yani şişelenmiş sebilden içiyorsanız bunların da analiz raporlarında magnezyum, kalsiyum, potasyum değerleri yazılmakta. Evet, gelelim suyun tadına, kokusuna ve tabii ki plastik riskine. Ee, iyi su aslında tatsızdır. Ee, bazen ama kötü tat da bırakan sular içiyoruz. Buna dikkat edin lütfen. Bilhassa şehir sularındaki klor kokusu ya da plastik şişelerde uzun süre beklemiş, hatta güneşte beklemiş suların tadı genelde değişiyor ve mikroplastik riski de olduğu için plastik damacanaları tercih etmemeye çalışın.
Artık piyasada çokça cam şişede saklanan sular var ve damacanalar var. Bunları tercih etmeniz, ev ortamında da cam sürahiler kullanmanız daha sağlıklı bir tercihtir. Suyunuzu belli aromalar içeren bitkilerle, baharatlarla zenginleştirebilirsiniz. Ben bilhassa tarçını öneriyorum, karanfili öneriyorum. İlaçlanmamış limon kabuğunu öneriyorum. Bunlar zencefil gibi doğadan gelen bitkiler içme suyunuzun hem tadını güzelleştiriyor hem de birazcık daha fazla su içmenizi sağlayabiliyor. Tat kattığı için. Arıtma sistemleri işe yarıyor mu? Evet, özellikle şehir şebekesi kullananlar için ev tipi arıtma cihazları faydalı olabilir. Burada da kullanılan sistemlerin türleri tabii ki önemli. Lütfen analiz raporlarını okuyun, müşteri memnuniyetiyle ilgili bilgiler edinin. Artık e, internet ortamında bu bilgilere ulaşmak mümkün. Arıtma sistemlerinin türleri var. İşte aktif karbon olsun, ultraviyole filtreleme olsun, ters ozmoz gibi olsun. Her biri çok farklı filtreleme tekniklerine sahipler. Bununla ilgili bilgi edinin ve nihai olarak kullananlardan da bilgi alarak kararınızı verin. Ama genel anlamda arıtma sistemlerini önermekteyiz. Sonuç olarak kaliteli içme suyu sadece berrak değil, aynı zamanda mikrobiyolojik, kimyasal ve fiziksel olarak zararsız, hatta faydalı olan bir su olmalı. Bu kadar temel bir ihtiyacımız için bazen biraz daha bilinçli olmak gerektiğini düşünüyorum. Ne içtiğimiz aslında nasıl bir hayat yaşadığımızla birebir bağlantılı. Sizin içtiğiniz içme sularının içinde ne kadar az zararlı madde olursa o kadar iyi tabii ki. Bu bölüm sizin için, senin için faydalı olduysa paylaşmayı ve podcast'i takip etmeyi lütfen unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, kendinize iyi bakın ve bol bol gerçekten sağlıklı su içmeyi unutmayın. Şayet doktorunuz sınırlama yapmadıysa su hayattır. Görüşmek üzere, sağlıklı mutlu günler dilerim.